Gözde ile alakalı hiçbir şey söylemiyorum.
Gözlerinde neden
Sana diyorum ki sen backstage'de kızların yanında bu cümleleri kurdun mu diyorum.
Backstage'de kızların yanında hiçbir şey kurmadı bana Akın.
Yağmur.
Tuğçe'nin şu an kendi de iddia ettiği şeyleri zaten Tuğçe ile biz kendimiz konuştuk, kendisi de söylüyor.
Ha, tamam.
Gelmeden önce evet Arca ismi vardı, böyle böyleydi.
Evet.
Ben sana Tuğçe programa girdikten sonra Arca ile konuşmuş ya da başkasıyla görüşmüş dedim mi?
Hayır hayır sen böyle bir şey demedin.
Şu an farklı yansıtıyorsun, o da bu yüzden tepki veriyor.
Demedin.
O yüzden sesimi çıkartmıyorum Akın.
Hayır kardeşim sen böyle bir şey demedin.
Farklı
Ben bunu kastetmiyorum zaten.
Ondan sonrası varsa bahset ama kanıtlayabileceksen. Yoksa genç bir kıza iftira attırmam burada.
Kanıtla.
İftira.
Varsa mesaj elinde, varsa telefon elinde kanıtla.
Kanıtla, o kişi de gelsin buraya. Onda özel bir şey konuştuysam o kişi de gelsin buraya, yüzleşelim. Kanıtlasana. Görüşmüş müyüm? Oturmuş muyum bir kere?
Evet, bugün kritiklerde her zaman konuştuğumuz gibi Didem'le de bunun konuşmasını yapmıştık. Bu ilişkideki tartışmaların altında mutlaka başka bir şey var dedik ve bütün sırlar teker teker ortaya döküldü. Akın, Tuğçe'nin aslında Arca'dan ilgilendiğini iddia etti ve onunla konuştuğunu iddia etti. Tabii ki de bunun için elinde bir kanıtı yok bize sunabileceği. Ama aslında biz zaten problemin başka bir şey olduğunu biliyorduk. Bu da böylece tasdiklenmiş oldu.
Ben dışarıda da içeride de aynıyım.
Tuğçe.
Asıl bunlar farklı.
Tuğçe.
Yemin ediyorum Seda Hanım.
Bir dakika abi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika abi.
Kim?
Dışarıda Seda Hanım. Dışarıda. Bir dakika ben söyleyeceğim.
Şeyler yaşıyorlar. Ben aynıyım ya.
Ben söyleyeceğim kardeşim.
Ben aynıyım yani.
Bir dakika. Bir dakika.
Artık ya.
Ben bir söyleyeceğim.
Böyle yapabiliyorlar. Ben çok şaşırıyorum şu anda. Çok şaşırıyorum yani.
Kimden
Zan altında bırakma. Bunlar kim? Bize onu söyle.
Erkekler.
Hepsi mi?
Evet, erkeklerin hepsi.
Tuğçe.
Hepsi diyorsun.
İki saattir ağzımızı açıp bir şey demedik.
Oradakilere değil, ben hani erkekler.
Hepsi değil,
Erkek milleti demek istiyorum.
Yok, öyle değil. Sen bize söyledin.
Erkek milleti demek istiyorum.
üzerine saldırdığını söyleyerek.
Adnan tamam. Üzerine alınacak, alınmayacak bir şey yoksa bu kadar konuşma.
erkekler, Erkek milleti.
E tamam da Seda Hanım durduk yere dediğini duydunuz da hepsi diyor, erkeklerin hepsi.
Tamam, bütün erkek milletini kastetmiş. Erkek milleti demiş. Çok zor anlar yaşıyor. Çok kötü bir muameleye maruz kaldı bir kadın olarak. Anlatabiliyor muyum? Sakin olun. Sen zaten niye üstüne alınıyorsun? İlişkin belli. İşte, kadının burada oturuyor.
Ben de zaten ondan susuyorum ama tutup oradan da hala erkeklerin hepsi
Tamam, bu genelde konuşmuş.
Hayır, size söylemedim. Erkek milleti demek istedim.
Tamam. Kendi yaşam birikimiyle ilgili konuşmuş.
Abi yok, yok. Seda Hanım ben bir şey şahit oldum, söyleyebilir miyim?
Yok ya.
Tamam, zaten zor anlar yaşadı. Ve bak Akın, ne olursa olsun. Dışarıda yaşayıp bozulduğun şeyi burada bu şekilde çıkarttığın için hiç doğru gözükmüyor bu yaptığın. Kabul etme o zaman. Aa, Arca yaramış iki buçuk kere. Biri dolaylı, ikisi dolaysız. Ayrıldık da o zaman. Gelin burada tartışın o zaman. Biz ne yapalım yani?
Tamam, tartıştık ve bitti artık. Saygısızca.
Evet, o bu duruma getiren de sizsiniz.
Haklısınız.
Ee, bugün kritikte Tuğçe ile Akın'ın yüksel daha doğrusu Akın'ın yükselmesinin ardından sırlar ortaya döküldü. Akın Arca ile Tuğçe'nin görüştüğünü iddia etti. Bunun üstüne Tuğçe de kendi bildiklerini ortaya döktü. Evet, Tuğçe'nin belki yaptığı yanlış bir hareket. Arca'yı aramamalıydı. Sinirle yapmıştır derim. Ama Akın'ın ona hakaret etmesi ve Akın'ın normalde bunları bildi, bilmesine rağmen hala Tuğçe ile evde ilişkisine dema- devam etmesi, bugün gelip ayıyla bir sürpriz yapması ne kadar tutarlı yine aynı şekilde. Madem Akıncım sen bunları biliyorsun, bunları hazmedemeyecek kadar burada sinir krizleri geçiriyorsun, o zaman bunları yutup burada bu kızla ilişkiye devam etmeyeceksin.
Ne yaparsanız yapın, yarın bir araya geleceksiniz. Bir mesajla, bir kelimeyle, bir hani burada telefonu suratta kapar gibi erkeklere bile bağlantıyı keserek değil, konuşarak bitireceksiniz.
Allah şükürler olsun, benim vicdanım çok rahat.
Yarın olacak bu, bugün buna hazır değilsiniz. Şimdilik hoşça kalın.
Allah şükürler olsun.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.